Bunlarına ben götüreyim öyleyse. Mutluluğun bu çubuklara bağlı hissediyorum. Bunlar mutluluk çubuğunu Tanrım ben ne diyorum. Bugün 26 Aralık, hava soğuk, yağdı kar. Çubuk kraker bahane, anlatacaklarım var.
Fıstık gibi kız benzetmesini sorgulasın demiş. Lejyoner göndermiş Twitter'dan. Hiç fena değil.
Çılık işte geldi kapına, elma dersen.
Kuru üzümü nasıl kuruttuklarını sorsun demiş Kujo Batuhan Twitter'dan. Kuru yemişleri ıslattırsın demiş Ahmet Twitter'dan. Kuru yemişçiden parasının 3/5'i ile fıstık, kalanın 1/5'i ile kabak çekirdeği alsın demiş. Kaç lira var cebinde? Cebindeki paraları bana söylesene.
Ben mi Zeki?
Evet evet.
Zeki biraz bozuk param var, biraz da tüm param var.
Tüm paran nedir abi?
Demir yani.
Tüm paran?
Mesela 100 lira var.
100 lira var. Tamam. Şimdi tüm parayı al abi.
Çıkarıyorum cüzdanımdan.
Evet çıkar. Bir dakika bekle. Şimdi bir not almanı istiyorum.
Tamam.
Paranın, tamam mı?
Hı.
2/26'sıyla,
Yazayım mı bunları?
evet, paranın 2/26'sıyla ay çekirdeği,
2 bölü 26'sıyla ay çekirdeği.
paranın badem.
Tamam.
Evet, geri kalan ya para üstünde sana, ya paranın 2/26'sı ay çekirdeği 4/15 ile badem alacaksın ve paranın üstünü isteyeceksin.
Tamam.
Ama bir dakika, neden bunu yapıyorsun? Çünkü çocuğun matematik problemi var. Çocuk bunu çözemedi. Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Dolayısıyla siz çözün abi, ben müşteriyim, bana bu paranın üstünü verin diyeceksin. Tamam mı?
Tamam.
2/26'sıyla ay çekirdeği, 4/15 ile badem alacaksın. Hadi gir bakalım içeriye.
Tamam.
100 lira elinde.
Abi iyi geceler. Kapatıyor musun abi? Vaktin var ama değil mi?
Ay çekirdeği var mı ay çekirdeği?
Ay çekirdeği var mı abi?
Badem var mı?
Badem var mı? Heh, çok güzel abi.
Güzel. Abi 100 lirayı göster, 100 lirayı göster.
Şimdi bak abi.
Ben paramın 2/26'sıyla ay çekirdeği,
Şimdi bende 100 lira para var, tamam mı? Ha, elimde. Şimdi paranın 2 bölü 26'sıyla ay çekirdeği istiyorum abi.
4/15'te de badem alacağım.
4 bölü 15 ile de badem istiyorum.
Paranın üstünü de rica ediyorum abi.
Şimdi bu paranın üstünü de senden rica ediyorum abi.
Aslında bu bizim çocuğun matematik problemi. Ben çözemeyince mecbur kaldım böyle alışveriş yapmaya.
Şimdi bu bizim çocuğun matematik problemi abi. Ben düşündüm düşündüm çözemeyince dedim ki kuru yemiş abi gideyim, o bana yardımcı olur. Sen sürekli para üstü veriyorsun ya. Bir yardımcı ol, gözünü seveyim abi.
Buyur abi.
Abi işte çözemedim. Çözsem evde çözerdim.
Dördü böleceksin abi o zaman.
Ha?
Kaç kaçı veriyorsun sen?
Bak abi 2 bölü 26 ile ay çekirdeği, 4 bölü 15 ile de badem.
Ay çekirdeği. 100 liram var. Buyur abi.
100 lira.
Oğlum benim kafam o kadar çalışmıyor.
Abi benim de çalışmaya kaldık gecenin yarısı. Savaşı okula gidecek, bunu verecek, yapamıyorum.
Abi hesap makinesi yok mu Allah'ını seversen ya? 100 liranın 2/26'sı ne yapar abi?
Hesap makinesi hesapla abi. 100 liranın 2 bölü 26 ne yapıyor abi?
Bana o kadarlık çekirdek ver.
Ben o kadarlık ay çekirdeği ver. Ne kadar yapıyorsun?
100. Böyle. 2 mi?
2/26 ile ay çekirdeği.
2 bölü 26.
Bak 100'ü 2'ye bölüyoruz.
Tamam onu biliyorum ama bu 50 yapar.
Ha, 50
Arkadaki müziğe de dikkat edin. Müziğe.
Ha.
26'yı mı bölüyoruz?
Şimdi 2 bölü 26 diyor ya. Önce 2'ye sonra şeye mi böleceğiz acaba 26'ya?
Abi 100 liranın 2 bölü 26'sı ne yapar abi?
Şimdi
2'nin 26'nın yarısı 13 yapar.
abi bak şimdi. 100 liranın bak 100 liranın 2 bölü 26 ne yapar abi?
100 liranın 2 bölü 26'sıyla ay çekirdeği. Bana bu kadarlık ay çekirdeği ver.
Yani bana bu kadarlık ay çekirdeği vereceğim.
Valla benim kafam çalışıyor yani.
Abi yaparsın, esnafsın
Abi de benim de çalışmıyor.
Ben de çalışıyorum.
sen.
Sen yaparsın abi bak sen bütün gün hesap kitap yapmıyorsun abi. Para üstü ver, al, et.
O başta böyle hesap var. Abi şimdi 100'ü 2'ye böl 2 bölü 26 yapıyorsun. O kadar kafam olsa zaten
Abi çocukların hep kitaplarında böyle var.
öğretmen olurum.
2 bölü 26, 4 bölü 15, 8 bölü 15 ile diyor.
Abi çocukların ben çocuğun kitabına bakıyorum.
Yani hiç para edemiyor. Gram yazmıyor.
Çocuğun kitabında hep böyle var. Hep 2 bölü 26, yok 4 bölü 15, yok 8 bölü 28. Hep böyle var. Hiç para bir şey demiyor ki şu kadar bu kadar diye. Hep böyle 2 bölü 26. Ben de kaldım yani. Vallahi ben hani senin gibi böyle düşünüyorum.
Ondan sonra hoca eğer kendisi biliyorsa ben de bileyim keser.
İstersen
Eğer o hoca biliyorsa.
benim çocuğu arayayım o zaman onu anlat durumu de.
Evet.
Abi ben çocuğu arayayım sen onu anlat abi.
Telefonu bana ver.
Abi ben ne anlatayım ben anlamadım.
Vallahi.
Şimdi evde beni anlamıyor ki, beni anlamıyor evde.
Zaten sitleri var abi.
Abi.
Blue'su var.
Ya çocukla aram bozuldu.
Sen bak müşteriye abi konuşalım biz. Abi bak şimdi ben çocukla aram bozuldu anlıyorum abi anlatamıyorum evde ben anlamıyorum.
Bari de ki bu hesaplanmaz de çocuğa söyle.
Abi ben de anlamadım bir şey.
Ben şey yapmak bak.
Ben hayatta ilk defa böyle bir şeye denk geldim.
Ben çocuğu arayayım abi sen söyle o bu iş olsun bitsin abi.
Yalnız kuru yemişçi abi dişleri olmayan Nijeryalı taklidi yapıyor.
Abi ben zaten kapatıyorum.
Bak dikkat et, dişleri olmayan
Abi gerçekten 5 dakika ver bana.
Abi benim kafam yoramam ben zaten yorulmuşum.
Nijeryalı sesi var kuru yemişçide.
O zaman şöyle yapalım ben çocuğu arayayım sen olmuyor diye kapatalım olsun bitsin.
Abi ben ne diyeceğim sen kendin diyeceksin.
Abi vallahi beni anlamıyor ben evde söyledim.
Bana inanmıyor çocuk, başından savuyorum zannediyor.
İnanmıyor bana diyor ki başından savuyorsun beni diyor.
Abi başına salıp salmamak değil. Zaten bak sınavlarını demişim, ışıklarımı kapatmışım. Gidiyorum zaten. Ben orada bankamatikte kafam olsa zaten burada işim olur.
Ya bende de kafa yok o yüzden kaldık böyle yani. Ben arayayım abi 2 dakika söyle.
Bir çocuğa söyle babacan, bir çocuğa söyle olmaz bu
Abi
Gel olsun bitsin ama.
de.
anlamadım hesaba ben bir şey diyemem yani. Kimseye bir şey diyemem.
Tamam onu söyle çocuğa de ki bu iş olmaz de böyle bir hesabımızı kapat benim yakın bıraksın.
Abi o zaman kendisi hesabını bugün düşünün, yarın çıkarsın hesabı.
Arayayım 2 dakika söyle abi hadi abi. 2 dakika var.
Abi bak sonra adama bak o adam çok eski bir hesap bak. Bak o adam. Yıllanmış
Tamam.
Bak
hesap benden.
2 dakika söyle valla.
dişleri olmayan Nijeryalı kuru yemişçi, ben sana söyleyeyim bak.
Abi ben anlamam. Anlamadım bir şey diyemem ben. Anlatsam ben zaten tak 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 ben zaten sana söylerim.
Tamam çocuğa bunu söyle de ki ben de
Abi, telefonu çevirdin, ver hemen, ver hemen. Abi çocuk attı ne olursun.
Abi sen
Merhaba. Hemen, abi çocuk attı ne olur söyle. Müşteri gidince hemen yap bunu. Basma sakın, yese basma.
Alo.
Baba?
Oğlum. Uyumadın değil mi?
Uyumadım baba, soruyu çözdün mü?
He, bak şimdi abiye vereceğim bak abinin yanındayım kuru yemiş abi vereceğim o sana anlatacak.
Tamam. Tamam babacığım, tamam, tamam.
Tamam mı? Al abi şuna şöyle olsun.
Alo.
Amca merhaba.
Evet.
Şimdi paranın 2 bölü 26 ile ay çekirdeği 4 bölü 15 ile badem alınca 100 liradan kaç lira kalacak bize, onu soracaktık biz ama babam çözmüyor.
O kadar kafamız çalışmadı bizim. Yani sen kafan çalıştığı zaman aydınlat hesabını yaparsa oradan çıkacak ortaya.
Yani şimdi ama babam çözmüyor soruyu, beni kovuyor hep yani, o yüzden siz bize söyler misiniz yanıtını ben dedim acaba.
Ha. Vallahi o kadar kafamız çalışmadı bizim ya.
Şimdi 100 lira var, 2 bölü 26'sıyla ay çekirdeği tostudan, kalanın da 4 bölü 15 ile badem alırsak 100 liradan kaç lira kalır?
Kafamız çalışmadı o kadar. Bu saatte kafamız durdu.
Çok ne olursunuz amca.
Ha. Hadi iyi akşamlar.
Ne olur amca.
Kafa durdu artık ya, çalışmıyor.
Amca. Ne olur amca. O saçı zayıf verecek bana.
Alo oğlum bak duydun mu? Bak abi olmaz diyor. Abi ağlıyor telefonda vallahi. Abi vallahi sen ışığı da söndürdün ya. Tamam abi hakkını helal et abi. Kusura bakma yorduk seni. Oğlum kuru yemiş abi ışıkları söndürdü kepengi indiriyor. Bu problem olmaz diyor. Gecenin bir yarısı beni burada uğraştırma diyor.
Tamam Özkan ayrıl oradan tamam. Görev tamam Özkan tamam.
Bir pakette 40 çubuk mu 40 buçuk mu?
Allah senin gibi çocuk vermeye demiş. Kıvanç göndermiş Twitter'da.
Bağlı hissediyorum.
Ay.
Tanrım ben ne diyorum? Bugün 26
Tam mıncırmalık bir ses. Nihan göndermiş Twitter'dan.
bahane anlatacaklarım var.
Eyvallah.
Beni iyi dinle, aklını başına al kızım. Çok adam tanırsın.
Evet abi ne kaldı etrafta açık?
Zekicim fast foodçu var.
Evet. Fast foodçu, fast foodçu değil, fast foodçu var canım değil mi?
Ondan sonra
Fast foodçu.
fast food restoran tarzı büyük bir yer var.
Evet.
İşte hamburgerci var.
Peki Özkan bir ara verelim, bir şarkı arası. Ondan sonra dönünce puntalamaya devam edelim, tamam mı?
Tamam, tamam Zeki.
Peki tamam. Evet. Olgun abileri, olgun ablaları ısrarla canlı yayına istiyoruz. Ne dediğinin farkında olmayan sünepe beyinlerden haz etmiyoruz. 0212 481 96 05.
Tanıtıcı reklam.
Türkiye'nin Everest'te ikamet eden Radyo İstasyonu Alem FM'de kendinden coşkulu radyo programı devam ediyor tatlım. Pekala Özkan Çatacak Yer aramaya devam ediyor. Hakikaten Özkan bu bölümü hakkıyla tamamlayan dinleyicilerimizden. Evet Özkan, ne var etrafta? Fast foodçu var. Başka?
Zekiciğim fast food restoran var, bir de hamburgerci var.
İkisinde de aynı şeyler mi satılıyor? Fast food.
Yok, farklı şeyler, çok farklı şeyler.
Fast food restoranda ne satılıyor mesela?
Orada işte ciğer var, köfte var, tavuk sote var, ızgara çeşitleri var, hamburger var, cheeseburger var, patso var.
Tamam. Diğerinde sadece hamburger mi var?
Yok, diğerinde çeşit çeşit yani ne isterseniz var.
Tamam, bu fast foodçu. Hamburgercide ne var? Hamburgerci diyorsun bir de.
Hamburgercide de şey var işte, bütün hamburger çeşitleri sıcak, soğuk, içecekler, Amerikan usulü fast food, Amerikan salatası falan. Çok çeşit yani.
Ha peki bu hamburgerci şey mi? Yani bilinmiş bir markanın şubesi mi?
Evet. Evet, çok meşhur bilindik marka.
Anladım peki. Anladım peki. Peki canım.
3 katlı Zeki.
Anladım peki, oraya çatacağız şimdi. Düşünüyoruz ne yapabiliriz, ne yapabiliriz, ne yapabiliriz. Ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Bir de kokoreçim vardı etrafta.
Zeki seyyar kokoreççi vardı, o gitti.
Gitti. Peki. Bir girelim içeri de doğaçlama yapalım bu arada. Evet. Hamburgerciye giriyoruz. Evet.
Tamam, oraya doğru gidiyorum Zeki.
Evet. Fast foodçuya gitsin, burada gizli kamera var mı desin. Metehan göndermiş Twitter'dan. Evet var. Evet abi, kaç gecedir çat rulette kolum ağrıdı. Matrax Zeki Kayahan Coşkun pankartını tuta tuta demiş. Reos da Twitter'dan. Teşekkür ederiz. Evet.
Çok, çok az kaldı. <clears throat>
Fast food restorana giriyoruz. Ünlü bir fast food restoranın şubelerinden birisi. Önerisi olan 2536'dan, zekirdek.com'dan, e-mail adresimizden, Twitter'dan bizlere ulaştırabilir önerilerini. Twitter.com/zekikayahan o benim. Hadi Özkan.
Evet, giriyorum, kapısındayım.
Bana şöyle bir menüyü okusana uzaktan, menüyü okusana, menüyü uzaktan. Böyle kendi mırıldanıyormuşsun gibi, mırıldanıyormuşsun gibi.
Tamam. Chicken menü yeni 6.95.
Chicken mi? Chicken.
Duble köfte burger menü 9.95.
Evet. Ha. Evet.
Tavuk burger Big menü 9.10. Makroel menü 9.15. Gutter fonder menü 9.15.
Tatlı ne var abi? Tatlı.
Brownie 2.80.
Ha.
Donut 1.75.
Ha.
Elmalı, çikolatalı, portakal aromalı, böğürtlenli tatlı 1.75.
Tamam. Elmalı, çikolatalı, böğürtlen aromalı tatlı alacaksın. Ama bundan böğürtlenin çıkarılmasını isteyeceksin. Çünkü böğürtlen sende alerji yapıyor. Hadi bakalım.
Hoş bulduk. Ben elmalı, çikolatalı, portakal aromalı, böğürtlenli tatlı istiyorum. Yalnız bundan böğürtlenini alabilir miyiz ya? Böğürtlenini alabilir miyiz bundan? Hepsi ayrı ayrı bunlar.
Yani ben peki ne var elmalı?
Elmalı, çikolatalı, portakal aromalı.
Peki ben o zaman portakallı ve çikolatalı karışık alabilir miyim acaba?
Ben portakalı ve çikolatalı karışık alabilir miyim?
Portakal aroması değil.
Yok, portakallı ve çikolata karışık. Yapabiliyor musunuz öyle?
Zaten portakal çikolata aynı. Yani bir üstünde. Portakal aromalı çikolata.
İkisi karışık zaten. Az önce ayrı ayrı dedi de bana.
Yok, şeyler ayrı. Elma, böğürtlenli çikolata aynı. Ayrı.
Tamam al ondan bir tane. Ben bu arada zaman kazanayım. Al bir tane ondan sipariş ver.
Ben bir tane alayım ben onu.
Hangisini?
Portakallı.
Portakallı olsun.
Tamam.
Portakallı olsun. Bir de siz ne yememi tavsiye edersiniz? Böyle içimde bir kıyılıyor ama.
Bir de ya içim böyle bir kıyılıyor ama hani bu saatte niye yememi tavsiye edersiniz?
Karar veremedim ben.
Ya karar veremedim. Ben bakıyorum da menüye şöyle.
Özel olarak ekmek önerebilirim. Soyabin var.
Big menü.
Hoş geldiniz.
Çok zarifsiniz.
Çok zarifsiniz.
Burada ne yapabiliriz abi? Burada tıkandım. Evet.
Ha? Tabii. Başka bir şeyiniz var mı sizin efendim?
Yok.
Düşünüyorum.
Düşünüyorum ben ama.
1.75 bu.
Öde. Soğan halka var mı sizde?
Bir tane çikolatalı payım var.
Soğan halka var mı? Soğan halka.
Başka?
Sizde soğan halka var mı?
Efendim?
Soğan halka.
<laughs> Soğan dedi ya. Soğan, soğan. Bildiğin soğan. Soğan, patates soğan, soğan halka.
Soğan halka diyorum. Soğan halka var.
Soğan halkamız var.
Var mı?
Ya ben soğan halka istiyorum ama halka şeklinde olmasın. Bana mümkünse onu dörtgen verebilir misiniz?
Ya ben soğan halka istiyorum ama hani halka şeklinde olmasa da dörtgen şeklinde olsa olur mu? Halka şeklini sevmiyorum.
Yanlış anlaşılıyor etrafta. Delikanlı adamız.
Tabii.
Veriyorlar mı dörtgen?
Sizin ekmekleriniz var değil mi? Patatesini bir parası mı? Tamam.
Burası 24 saat açık mı Özkan? Açıksa öksür.
Bir tane orta.
Tamam, buraya gidelim çıkışta.
Orta. Bir tane. Bir tane. Bir tane pardon. İçeceğiniz olsun efendim.
Özkan evet, kare şeklinde soğan halka istiyorsun.
Sucuk ekmeğim var.
<laughs> Ekmek arası kare şeklinde soğan halka.
Paket olacak mı?
Metehan önermiş Twitter'dan, evet.
Oo, bir tane aldım.
Evet Özkan, ekmek arası kare şeklinde soğan halka almaya çalış.
Şey yapabilir miyiz?
Şimdi karar verdim ne istediğime.
Neyse abiye bakın da ben öyle söyleyeyim.
Şu an oğlum telefonda de, oğlum istiyor de, tamam mı? Ben senin oğlunum, telefonu al kulağına götür, telefonu kulağına götür. Benle konuş, ne istiyorsun oğlum, ne alayım sana diye. Sor, evet bana sor, herkes duysun konuştuğunu, çabuk çabuk çabuk. Oğlum ne alayım sana buradan?
Alo.
Ha, ha baba ha.
Oğlum sana ne alayım burada, ne istiyorsun?
Baba bana oradan şey alsana. Böyle ekmeğin arasında soğan halka ama soğan şeyi halka olmasın, kare olsun baba.
Ekmeğin arasını istiyorsun.
Ekmeğin arasına soğan halka ama halka değil kare şeklinde olsun baba, tamam mı?
Oğlum ekmek arası kare şeklinde soğan halka istiyorsun. Bu mümkün mü?
Ondan istiyorum.
Hı, lütfen baba.
Bak verim size, konuşmak ister misiniz?
Ha, lütfen.
Bak verim size kendisi söylesin.
Merhaba. Ha, alo.
Alo.
Merhaba. Ben
Ne?
sizi çok seviyorum. Ürünün ekmeğin arasında soğan halka kare olabilir mi acaba?
Maalesef.
Lütfen.
Koyabilme imkanımız yok.
Ama ben çok seviyorum onu.
Efendim?
Ben çok seviyorum abla onu, ne olursunuz. Ne olur ekmeğin arasında.
Koyabilme imkanımız yok. Ama karamelize.
<laughs>
Ne diyeyim?
Anne bunu almıyor. Ekmeğin arasında soğan halka babam almıyor bana.
Bak şöyle yapalım. Karamelize ekmek vereyim.
Ben kare istiyorum soğan halka.
Arasına koyarsın.
Ay kare soğan halka istiyorum lütfen abla. Lütfen.
Kara soğan yok.
Ne olursunuz. Anne. Lütfen.
Alo. Oğlum karar verdin mi? Ne istiyorsun?
Ekmeğin arasında kare soğan halka istiyorum babacığım.
Ama o yokmuş oğlum, mümkün değilmiş.
<laughs>
Bak abla burada öyle söylüyor. Mümkün değil o diyor.
O zaman
Bak burada abi var. Dur abiye vereyim, sen ona sor.
tamam. Tamam abi.
Abi.
Alo.
Ha, merhaba abi. Ekmeğin arasında kare soğan halka olur mu lütfen?
Ekmeğin arasına?
Kare soğan halka.
Öyle bizde yok zaten o.
Ama ya ben çok seviyorum öyle. Biz okulda yemiştik ondan.
Yok öyle bir şey yok bizde. Başka bir yerde yemiş olabilirsiniz. O şekilde yapamıyoruz zaten.
Bizim okulda yaptılar ondan.
Tamam okulda yapmış olabilir yani burada yapamıyoruz öyle bir şey.
Lütfen.
Tamam ya, olsa yapayım da öyle bir şey yok.
Ya kalkaları kare yapın lütfen abi.
Tamam canım yapayım da yok öyle bir şey yok. Hani olsa yapayım. Tamam.